Merhaba arkadaşlar. Bugün Unicorn Kafe'de portakallı bir tatlı yapacağım. Manava geldim. Portakal alacağım. Burada elmalar, böğürtlen, havuç, pancar, biberler, elmalar, karpuz, işte portakal. Alacaklarım bu kadar. Bakalım kaç kilo? Bir kilo. Kolay gelsin. Portakalları dilimliyorum. Portakal dilimleri hazır. Şimdi kek hamurunu hazırlayalım. Waffle makinesinde pişireceğim. Bir, iki, üç tane kek hamuru. Portakalları da krema haline getirelim. Kalan portakal dilimleriyle de tatlımızın üzerini süsleyelim. Üzeri içinde çikolata kreması. Tatlım servis için hazır. İsteyen müşterim olursa veririm. Görüşürüz.